Bu evlere birileri girmiş. Sen mi girdin abi?
Sol tarafta kenarda kalıyorsun.
Ben yanındayım abi ama. Arkandayım şu an.
Tamam.
Friendly Fire açık ya ondan diyorum.
Hmm. Bakayım. Tatma. Geçiyorum ben. Aha drop atıyor. Gel gel gel. Vallahi yakınız.
Yakın mı?
Yakın. Drop'un düştüğü yere bak.
Aa. Geldim abi dur. Geldim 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 geldim. Go.
Bindin mi?
Evet. <laughs> Go dedim ya abi. Bakayım. Alabilme ihtimalimiz var da Paradise çıkar ama orada. Kapışıyorlar orada. Aa. Buradaymış. M K var abi, alır mısın?
Evet. Kanka bir tamam, M K'yı ben aldım.
Aa. Seti ben aldım işte ya.
Tamam.
Buggy'yi bırakalım mı? Salalım mı buggy'yi?
Nereye gidelim şimdi?
Valla bakayım. Paradise'ın oraya gidebiliriz aslında. Tam mısın abi sen?
Ekipmanlar iki hep.
Kanka birinden birini bana bıraksaydın keşke. Neyse.
<laughs> Al abi besli vereyim al. Canın sağ olsun ya.
Neyi vereceğim?
Al. Al.
Ha.
üç iki beş level.
Tamam.
Oh yeah.
Uzak için Q B var.
Valla bana birkaç X lazım da.
Elimde bir tane dört, bir tane de üç var.
Red zone abi.
Evet.
Buraya girmişler. Kapışıyorlar.
Adamı gördüm. Adam şeyde yüz elli beşte.
Kaç abi?
Almış.
Çok iyisin.
Bir tane daha var. Diyor. Senin orada.
Tamam. Sen daha gitti.
Sağlık basıyorum ben.
Dikey lazım mı abi?
Yok. Lan karşıda biri var hala. Kanka yüz taraflarında birileri var.
Bu adam nereye gitti?
Ya da biri. Emin değilim. Bir şey fırlattı ama ne fırlattığını bilmiyorum.
Vallahi görünmüyor burada. La, burada değil mi? Bana bir M dört arkası lazım ya. Kapışıyorlar tarafta.
Biliyordum birileri.
Basalım mı? Çok yakında birisi. Sağ sisi ben attım abi.
Gördüm adamı yüz on beş aşağı. seksen beş tarafı abi aşağıda. Yol.
Arka tarafa bakıyorum da.
M P mi böyle ses çıkarıyor ya?
Aha, aha, oh. Yukarıda biri var.
Alır mısın abi?
Aldım bile. Biri bana mı sıkıyor? Elemanın dibindeyim. Oh, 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 oh.
Geldim abi.
Kanka sen.
Çok iyi, çok iyi. Bitti herhalde bura. Kit falan lazımsa orada var abi.
Q B var ha.
Var bende.
Bu arada bana şey lazım ya. yedi altmış iki.
Ne abi?
Aynen.
Buluruz buradan. Ben bir enerji basacağım.
Seni bir sikik.
Oo.
Bizi gözetliyormuş. Yavşak. Dedim sen oğlum hayırdır?
Çikpeti tak abi M K'ya yoksa.
Neyi takayım?
Sekmez. Çikpet var ya, e, yanaklık. Şu ha ha aldım. Basıyorum şu ateş gelen yere. Yalnız alan daralacak abi, gitmemiz lazım.
Tamam.
Biraz da var alana.
Bana bir scope lazım.
Çok mu uzağız? Yani.
Paradise'da kapışıyorlar ya. <clears throat> Maşallah ya.
Kendime biraz enerji falan basacağım. Yakınlaşalım şeye.
Şu garajın içinde bas abi.
Aynen o garajda sağlam şeyler olabileceğini düşünüyorum ya. Garajlarda güzel bir şeyler olur.
Aynen olabilir. Bomba.
Var hepsini.
Sen bas abi istersen. Şu yukarıda kapışıyorlar. Alan geliyor.
Tamam.
Sağımızda adam herhalde. Basalım mı? U M P var herhalde.
Kanka sessiz bir şekilde girelim.
Araba geliyor arkamıza. Yolda araba. Geldi adam önümüzde arabayla. U M P ile ölmedi ama. Aa abi ne buldum?
Ne buldun?
Flare.
Ha?
Flare buldum.
O ne?
Hani atıyorsun yukarıya da drop atıyor ya sana.
Ha evet.
Abi sağımızda. Sağında adam.
Neyse o öldü.
Bir tanesi burada önümde. Dikkat abi, oralarda bir yerde adam. Arkadaşı.
Oo, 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 oo. Kayalıklara saklanmış. Aldın mı o adamı da?
Aldım aldım.
Atladım, silah yere ateş etti. Mermiler yere gitti. Can bas abi direkt.
Lan alan mı gidiyor? Vallahi gidiyor.
Aynen alan gidiyor. Arabayı alırız direkt.
Hadi hadi hadi. Gidelim.
Go. Bu şimdi abi şeyi atarsak e, ne geliyor? Drop mu geliyor biliyor musun?
Aynen.
Araba da geliyor yani. Herhalde drop gelir ya. Allah.
Biraz daha alanın içine gir. Hatta şuraya gitsene.
Kar karlı var bir tane. Şurada. Sağımızda var.
Tam karşımızda sağımızda bir adam var.
Önümüzde önümüzde abi.
Yere mi düştüm lan ben? Vallahi düştüm. Kanka
Maşallah ya.
sen adamsın ya.
Yapıyoruz abi bu işi ya.
Evet.
Yalnız iyi ki videoya başlattım var ya. <laughs> Mükemmel vuruşlar ha. Aha önümüzdeki kapışıyorlar.
Şurada hemen şaka. Ya ananı kalmayın ya. Kalın ya.
Gel abi buraya gel abi buraya gel. Bu tarafa gel. Orada adamlar var çünkü.
Ben
Karlı olan falan var ha.
kanka adamı gördüm ben beyazlı. On taraflarında.
Beyaz.
Aynen.
On taraf var. Tamam abi.
Aynen.
Sen can bas, seni bekleyeceğim. Bana bir beş elli altı lazım. Kar doksan sekiz işaret fişeği falan var abi bunda.
Kask var abi üç.
Vallahi kaskım da yok, şeyim de yok. İşaret fişeğini alalım mı?
Gel ka- Valla sen al abi onu. Bende bir tane var ya. Scope var mıydı adamlarda?
Tamam. Bilmiyorum. Yoktu sanırım.
dört x varmış. dört x varmış abi. Go hadi gidelim, alan geliyor. Tam karşımızda mı? Uzakta mıydı?
Evlerin o tarafta. Yani evlere girmiştir.
Zaten alan şu sağdan giderim bence. Flare'ları kullanamayacağız herhalde ya. Aha önümüzdeler. Bir saniye abi, bir enerji içeceğim.
Bir şeyler varsa ateşlesene bana da.
Enerji mi?
Enerji, ağrı kesici ne varsa.
Al abi. beş tane de ağrı kesici kaldı.
Tamam.
Şimdi alan şu evlerde. Nasıl yapsak nasıl olur? Abi üç kişi kalmış yalnız.
Evet. İşaret fişeğini atsana la. Ha, şey yok.
Adam sıkıyor ama nereden sıkıyor hiç bilmiyorum. Sıktım hatta işareti. Nereden sıkıyor ki bu adam? Sağımızda bir adam vardı abi. Bulamadım ya.
Kanka tepelerin, tepelerin olduğu yere bak.
Evlerde sağ tepede var.
Kimseyi göremiyorum.
Ben de göremiyorum. Evler dolu bir de.
Gördüm. Gördüm.
Kaç?
Tam şeyde K D'de orada. Hadi. Piç. Sen kendini göstereceksin oğlum. En kötü öleceksin.
Bir yukarıda bir de evde var herhalde ya. Tamam. Ev kaldı.
Gelmedi mi şimdi?
Mükemmeliz.
Drop gelmedi ya.
Aynen drop. <laughs> Atmadı.
Yapıyoruz bu işi.
G G.